Mı kırardın, kalp mi kırardın, taş mı atardın, kuş mu tutardın, düşünceli miydin, bana neci miydin, unuttum.
Orada bir nefes gitti olsun.
Bir şey diyeceğim.
Süper.
Kayıt vermek nedir? Kayıt vermek budur.
Budur.
Tebrik ederim.
Çünkü içine ne kattık?
Bence güzeldi Lara. Ne diyorsunuz?
Duygu durumu kattık.
Duygu.
Mikrofon başına geçince de böyle hiç
Lara yani bence Lara gerçekten olacak. Mesela Lara'nın sesi wow mu? Hani herkes diyor ya işte sıradan bir insanın sesi gibi. Bence Lara'nın sesi öyleymiş gibi duruyor ama Lara mesela bir yıl eğitim olacaksa burada çok güzel bir yerlere getirebilir sesini diye düşünüyorum ben.
stres olmadım. Yani böyle çok rahat geldi ve kendimi duymak çok keyifli geldi.
<laughs> Siz ne düşünüyorsunuz?
Her şey çok güzel. Dedim ki ben burada olmalıyım. Böyle çok
Ama biz Lara tamam sesiyle oynamışlar da biz Lara'nın normal şeysiz sesini de dinledik ya zaten, normal sesini. Ne diyorsunuz? Güzeldi, güzeldi. <laughs> O benim chat'i ikna etmeye çalışmam Lara konusunda. <laughs> Ay.
hoşuma gitti yani orası.
Son.
Son.